Herkese merhabalar. Bugün Ölü Canlar'ın doksan sekiz ile yüz sekizinci sayfalar arasında okuyacağız. Yolcuların kendi aralarında konuştukları konular okuyucu için ilginç olmadığından iyisi mi biz bu arada öykümüzde hiç de küçümsenemeyecek bir rol oynaması gerekebilecek Nozdrev'den biraz söz edelim. Yanılmıyorsam Nozdrev'in yüzü okuyucuya az çok tanıdıktır. Bu tür insanlarla herkes birçok kez karşılaşmıştır. Öylelerine arsız derler. Çocukluklarında da, okulda da her zaman iyi arkadaş olarak tanınmışlardır. Ama yine de iyi hırpalanmışlardır. Yüzlerinde her zaman içten, aydınlık, atak bir anlatım vardır. Hemencecik tanışıverirler sizinle. Daha ne olduğunu anlayamamışsınızdır ki sen demeye başlamışlardır size. Dostlukları bitmeyecek gibidir. Ama hemen her zaman öyle olur ki dostluğunuzu kutladığınız ilk akşam yemeğinizde gırtlak gırtlağa gelirsiniz. Gevezedirler, eğlenceyi severler, ataktırlar. Her yerde ilgiyi üzerlerine çekerler. Nozdrev şimdi otuz beşinde neyse on sekizinde de yirmisinde de oydu. Gezip eğlenmeyi çok severdi. Evlilik hiç değiştirmemişti onu. Dahası karısı kısa zaman sonra öteki dünyaya göçmüş, geride Nozdrev'e hiç de gerekli olmayan iki küçük çocuk bırakmıştı. Çocuklarla da dadıları ilgileniyordu. Nozdrev evde bir günden fazla kalamazdı. Hassas burnu onlarca versta ötedeki eğlenceleriyle, balolarıyla kurulan bir panayırın kokusunu alırdı. Göz açıp kapayana kadar soluğu orada alır, önüne gelenle tartışır, oyun masasına rezalet çıkarırdı. Çünkü benzerleri gibi o da kağıt oyunlarını hırsla oynardı. Birinci bölümde gördüğümüz gibi oyunun her türlü inceliğini, püf noktasını bildiği için hiç hilesiz, temiz oyun oynamazdı. Bu yüzden oyun her zaman başka bir oyunda sona ererdi. Ya tekme tokat ya da çok gür ve güzel favorilerinden sürükleyerek uzaklaştırırlardı onu masadan. Öyle ki bazen eve favorilerinden biri seyrelmiş döndüğü olurdu. Ama doğa sağlığına da dolgun yanaklarına da öylesine bir doğurganlık vermişti ki favorileri bu kez eskisinden daha gür yeniden çıkardı. En tuhaf olanı da onu hırpalayan arkadaşlarıyla bir süre sonra karşılaşırdı. Hiçbir şey olmamış, aralarında hiçbir şey geçmemiş gibi oturup konuşurlardı. Nozdrev bir olay adamıydı. Katıldığı hiçbir toplantı olaysız bitmezdi. Öyle veya böyle kesinlikle bir olay çıkardı.
Ya jandarmalar karga tulumba salondan atarlardı onu ya da bunu arkadaşları yapmak zorunda kalırdı. Bu olmazsa başkalarının karşılaşmadığı bir şeyler yine de olurdu. Ya büfede zil zurna sarhoş olup kahkahalarla gülmeye başlar, olmazsa sonra kendisinin de utandığı şeyler yapardı. Hiç gereği yokken bir sürü yalan söylerdi. Durup dururken gül rengi veya gök mavisi bir atı olduğundan söz ederdi. Öyle ki dinleyenler sonunda amma da atıyorsun be birader diyerek arkalarını dönüp uzaklaşırlardı yanından. En yakın dostlarına, akrabalarına kimi zaman ortada hiçbir neden yokken pislik etmeyi çok seven insanlar vardır. Bunların bazıları görünüşte akıllı uslu, göğsünde yıldızlarıyla rütbe sahibi kimseler bile olabilirler. Elinizi sıkarlar, sizi düşünmeye zorlayan derin konulardan söz ederler. Sonra bir bakarsınız yüzünüze karşı size hakaret ediyorlar. Ama sıradan biri gibi hakaret ederler. Göğsünde yıldızı olan, konuşmasıyla karşısındakini düşünmeye zorlayan ağırbaşlı biri gibi değil. Öyle ki yalnızca omuzlarınızı kaldırıp hayret etmekten başka bir şey gelmez elinizden. Nozdrev'in de böyle bir huyu vardı. Kendisine kim daha çok yakınlık gösterirse onu daha çok hırpalardı. Akıl almaz işler yapar, bir evliliği veya bitmiş bir alışverişi bozar. Öte yandan kendisinin hiç de düşmanınız olmadığını düşünürdü. Oysa sizinle bir sonraki karşılaşmasında yine dostça davranırdı size. Hatta şöyle derdi: Çok hayırsız bir dostmuşsunuz doğrusu. Hiç arayıp sorduğun yok. Nozdrev birçok açıdan çok yönlü biriydi. Yani her şeye yatkındı. Bir anda dünyanın öteki ucuna da olsa bir yerlere gitmeyi, istediğiniz herhangi bir kuruluşa katılmayı, canınızın çektiği bir şeyini değiş tokuş etmeyi önerirdi size. Silahını, köpeğini, atını, her şeyini takas ederdi. Ama bunu herhangi bir çıkar elde etmek için yapmazdı. Doğrudan doğruya yaratılışındaki dinmek bilmez atikliği ve ataklığıyla bunun, bunun nedeni. Panayır'da bir saf yakalamışsa ve bütün parasını almışsa gider, daha önce görüp beğendiği bir sürü saçma sapan şey satın alırdı. Parasının yettiği kadar hamutlar, kokulu mumlar, dadı için başörtüler, taylar, kuru üzüm, gümüş bir lavabo, Hollanda tuvalleri, bulgur, tütün, tabancalar, kurutulmuş balıklar, tablolar, marangozluk aletleri, çanak, çömlek, çizmeler, porselen eşya. Ne var ki bunları eve götürdüğü çok seyrek olurdu. Hemen aynı gün hepsi daha şanslı bir oyuncunun eline geçerdi. Hatta onlara bazen kendi piposuyla tütün kesesini, ağızlığını eklediği de olurdu. Kuşkusuz kimi zaman dört atıyla birlikte yaylısını ve arabacısını da.
Öyle ki üzerinde kısa bir ceket veya kaftan, kendisini evine kadar götürebilecek bir tanıdık aramaya çıkardı. Nozdrev böyle biriydi işte. Belki onun gibilerin artık bulunmadığını, Nozdrevlerin artık geçmişte kaldığını söyleyecekler çıkacaktır. Çok yazık. Böyle düşünenler yanılmaktadırlar. Nozdrevler toplumumuzda daha uzun süre var olacaktır. Şu anda her yerde aramızdadırlar ve belki başka kaftanlarla dolaşmaktadırlar. Ama insanlar pek zeki değildir. Değişik kaftan giymiş birini başkası sanırlar. Bu arada üç araba Nozdrev'in evinin kapısına yanaşmıştı. Konuklar için evde herhangi bir hazırlık yoktu. Yemek odasının ortasında iki merdiven, merdivenlerde iki köylü vardı. Uzun bir halk şarkısı tutturmuşlar, tavanı badana yapıyorlardı. Boya yerlere damlamıştı. Nozdrev adamlara merdivenleri kaldırıp götürmelerini emrettikten sonra gerekenlerin yapılmasını söylemek üzere hemen yan odaya koştu. Konuklar onun aşçıya ne yemekler hazırlamasını söylediğini duyuyorlardı. Yemekten söz edildiğini duyunca iştahı hafiften kabarmaya başlayan Çiçikov, yemeğe saat beşten önce oturamayacaklarını düşünüyordu. Nozdrev geri gelince konuklarını köyü görmeleri için dolaşmaya çıkardı. İki saatten biraz daha uzun bir sürede köyünde görülmesi gereken her şeyi gösterdi onlara. Önce tavlayı görmeye gitmişlerdi. Biri benekli kır, öteki açık doru iki kısrak. Sonra gösterişsiz bir tay. Ama Nozdrev ona on bin ruble verdiğine yeminler ediyordu. Enişte, ona on bin ruble vermiş olamazsın dedi. Bu hayvan bin ruble bile etmez. Nozdrev, vallahi de billahi de on bin verdim dedi. Enişte kabul etmiyordu. Yemin etmenin bir anlamı yoktur senin için. Adım başı yemin edersin. İddiaya var mısın? Dedi Nozdrev. Eniştesi iddiaya girmek istemedi. Nozdrev konuklarını sonra daha önce cins atlarının bulunduğu ama şimdi boş eski ahıra götürdü. Burada bir keçi gördüler. Eski bir inanışa göre at ahırlarında her zaman bir keçi bulundurulurdu. Keçi atlarla dost olur, kendi evindeymiş gibi atların ayaklarının dibinde dolaşırdı. Nozdrev daha sonra zincirli kurt köpeği yavrusuna bakmaya götürdü onları. Tam bir kurttur dedi. Özellikle çiğ et veriyorum ona. Çünkü tam bir vahşi olmasını istiyorum.
Sonra Nozdrev'in dediğine göre içinde bir tanesini iki kişinin zor kaldırabileceği irilikte balıkların bulunduğu havuzu görmeye gittiler. Akrabası buna da itiraz etmekte gecikmemişti. Nozdrev, "Sana harika bir çift köpek göstereceğim Çiçikov, simsiyah, çok güçlü. Bir pençeleri var ki," dedi. Ve konuklarını genişçe avlusunun dört bir yanı çitle çevrili, küçük, güzel bir eve götürdü. Avluya girdiklerinde bir sürü köpekle karşılaştılar. Aslan gibi yeleliler, kısa tüylüler, renk renk köpekler. Buğday rengi, siyah benekli, alacalı, benekli sarı, benekli gri, kirli kırmızı benekli, siyah kulaklı, kül rengi kulaklı köpekler. Hepsinin bir adı vardı. Hepsi uysaldı. Karabaş, dik kulak, yavru, ateş, öfkeli, yaman, hızlı, zorba. Aralarında Nozdrev bir aile babası gibiydi. Köpek yasaları gereği hepsi birden kuyruklarını havaya dikip konuklara doğru koşmuş, onları selamlamaya başlamışlardı. Neredeyse onu birden ön ayaklarını Nozdrev'in omuzlarına dayamış, Karabaş da aynı yakınlığı Çiçikov'a göstermiş, arka ayaklarının üzerinde yükselip düpedüz dudaklarını yalamaya başlamıştı. Öyle ki yere tükürmüştü Çiçikov. Köpekleri gördüler. Kaldıkları evi dolaştılar. Burada her şey çok güzeldi. Sonra Kırım cinsi köpeği görmeye gittiler. Nozdrev'in anlattığına göre kısa bir süre sonra ölecek olan kör ama iki yıl öncesine kadar harika bir hayvan olan dişi bir köpekti bu. Gidip onu da gördüler. Hayvan gerçekten kördü. Sonra su değirmenine gittiler. Burada da değirmen taşını döndürecek kalın mil eksikti. Nozdrev, "Demirhanemiz şurada," dedi. O yana doğru biraz yürüyünce demirhaneyi gördüler. Demirhaneyi de dolaştılar. Nozdrev parmağıyla göstererek, "Şu gördüğünüz tarlada öylesine çok boz tavşan var ki aralarında adım atacak yer bulamazsınız," dedi. Geçenlerde birini ellerimle arka ayaklarından yakaladım. Enişte, "Yok devenin nalı," dedi. Yine attın. Boz tavşanı kimse eliyle yakalayamaz. Ben yakaladım işte. Özellikle özellikle yakaladım, diye karşılık verdi Nozdrev. Çiçikov'a dönüp ekledi. Şimdi seni arazimin sınırına götüreceğim. Nozdrev konuklarını yer yer tümseklerle kaplı tarladan geçiriyordu. Konuklar tırmıklanmış, tümseklerle dolu tarlada güçlükle ilerliyordu. Çiçikov yorulmaya başlamıştı. Çoğu yerde ayakları çamura batıyordu. Tarla öylesine sulaktı.
Önceleri çamura basmamaya dikkat ediyorlardı. Ama sonra bunun bir işe yaramadığını fark ettikleri için neresi daha az çamur, neresi daha çok bakmadan dümdüz yürümeye başlamışlardı. Uzun bir süre gittikten sonra sınırı andıran bir direkle dar bir hendek gördüler. "İşte burası sınır," dedi Nozdrev. "Bu tarafta gördüğün her şey benimdir. Şu yandaki yeşil orman da, ormanın ötesindeki yerlerde." Enişte, "O orman ne zamandan beri senin?" diye sordu. Nozdrev karşılık verdi. "Geçenlerde satın aldım orayı." "Böylesine çabuk nasıl hallettin işi?" "Nasıl yani? Ancak önceki gün bitti işlemler. Kahretsin, oldukça yüklü bir para verdim oraya." "Nasıl olur? Önceki gün panayırda değil miydin?" "Aman be sen de Sofron. Bir insan aynı anda hem panayırda olup hem arazi satın alamaz mı yani? Ben panayırdayken kahyam olamaz mı?" Enişte inanmamış gibi başını sallayarak, "Evet, kahya olabilir belki." Konuklar aynı kötü yoldan eve döndüler. Nozdrev çalışma odasına götürdü onları. Ne var ki olağan çalışma odalarında görülen şeyler, yani kitaplar, kağıtlar yoktu burada. Duvarda yalnızca kılıçlar ile iki tüfek asılıydı. Biri üç yüz, öteki sekiz yüz rublelik. Enişte onları görünce başını sallamakla yetindi. Sonra Türk kamaları gösterildi konuklara. Birinin üzerinde yanlışlıkla Usta Saveli Sibiryakov diye kazılıydı. Arkasından bir laterna geldi. Nozdrev kolunu çevirerek bir şeyler çalmaya başladı laternada. Fena çalmıyordu laterna. Ama içinde bir bozukluk olsa gerekti. Çünkü en son Malbrook savaşa gitti şarkısını çalarken birden çok bilinen eski bir mazurka çalmaya başlamıştı. Nozdrev laternayı çevirmeyi bırakalı çok oluyordu. Ama laternada bir türlü bitmek bilmeyen bir düdük sesi vardı. Uzun süre yalnız başına ötmeyi sürdürmüştü. Sonra ahşaptan, pişirilmiş kilden, lüle taşından yapılmış, bazılarıyla içilmiş, bazılarıyla hiç içilmemiş, bazıları kılıflı, bazıları kılıfsız pipolar, kehribar ağızlıklı bir çubuk, oyunda yeni kazanılmış, üzerinde bir menzil istasyonunda görüp ona sırılsıklam aşık olan bir kontesin işlediği bir tütün kesesi gösterildi. Nozdrev'in anlattığına göre kontes kusursuzluğun zirvesiymiş.
Kurutulmuş balık atıştırıldıktan sonra saat beş sularında yemek masasına oturdular. Görüldüğü kadarıyla yemek Nozdrev'in yaşamında büyük bir yer tutmuyordu. Yemek çeşitlerinin pek önemi yoktu. Bazı şeylerin altı yanmış, bazı şeyler de tam pişmemişti. Besbelli aşçının aklı başka bir yerdeydi. Ve elinin altındakilerle bir şeyler hazırlamayı yeğlemişti. Hemen yanında biber mi vardı? Doldurmuştu biberi. Lahana mı? Doldurmuştu. Sütü boca etmişti içine. Jambonu, nohutu. Anlayacağınız eline ne geçerse doldur tencereye, karıştır, altını yak. Nasıl olsa bir şeye benzeyecektir. Nozdrev sonra şaraba yüklendi. Henüz çorbayı getirmemişlerdi ki konuklarına birer büyük bardak portfeyn, sonra birer bardak da gosotern doldurdu. Taşrada sotern bulunmadığı için. Nozdrev bir şişe de daha iyisini Mareşal'in bile içmediği Madera getirmelerini söyledi. Madera ağzı yakıyordu sanki. Çünkü iyi Madera'ya düşkün toprak sahiplerinin zevkini bilen içki tüccarları içine acımasızca rom eklerlerdi. Bazen Rus midesinin her şeyi kaldırdığını bildikleri için içine çar vodkası kattıkları da olurdu. Nozdrev daha sonra içinde hem bourbon hem şampanyon olan özel bir şişe getirmelerini söyledi. İki yanında oturan eniştesi ve Çiçikov'un kadehlerini dikkatlice doldurdu. Ama Çiçikov, Nozdrev'in kendi kadehine az koyduğunu fark etmişti. Bu ona dikkatli olması için bir uyarı oldu. Nozdrev bir şey söylerken ya da eniştesine içki koyarken çaktırmadan kendi kadehindekini tabağa boşaltıyordu. Çok geçmeden masaya Nozdrev'in deyimiyle kaymak tadında ama şaşılası şeydir tam anlamıyla kaçak vodka kokan üvez suyu geldi. Daha sonra kokulu otlardan yapılmış, isminin bile hatırlanması zor bir içki getirdiler. Öyle ki ev sahibi bile biraz sonra başka bir şey demişti ona. Yemek çoktan bitmişti. Her çeşit içkinin tadına bakılmıştı. Ama konuklar hala masada oturuyordu. Çiçikov eniştesinin yanında Nozdrev'e asıl amacından söz etmek istemiyordu. Ne de olsa bir yabancıydı enişte. Oysa konu baş başa dostça konuşulacak bir konuydu. Ayrıca enişte tehlikeli olabilirdi. Üstelik gideceğe de hiç benzemiyordu. Sandalyeye çökmüş pinekliyordu. Enişte durumunun umutsuz olduğunu sonunda kendisi de görünce artık kalkmak, eve gitmek istediğini söyledi. Ama bunu Rusların deyimiyle ata boyunduruk geçirir gibi tembel, uyuşuk bir biçimde söylemişti. Asla, asla bırakmam, dedi Nozdrev. Enişte, hayır üzme beni dostum, gitmek zorundayım, dedi. Çok üzüyorsun beni.
Saçma, saçma, daha oyun oynayacağız. Olmaz biraderim, siz oynayın, ben oynayamam. Karım çok kırılır sonra. Hem panayırda olan biteni merak ediyordur. Evet biraderim, bu zevkten yoksun edemem onu. Tutma beni, bırak gideyim. Aman senin karına da. Her şeyi ona anlatman şart mı yani? Evet biraderim, şart. Çok saygıdeğer ve sadık bir insandır karım. Her hizmetimi dört dörtlük yapar. İnanır mısın, özledim onu. Hayır canım, tutma beni, bırak. Dürüst bir insan olarak evime gideyim. Bütün içtenliğimle söylüyorum bunu. Çiçikov, Nozdrev'in kulağına fısıldadı. Bırak gitsin. Ne diye ısrar ediyorsun? Nozdrev, sahi dedi. Arkasından yüksek sesle ekledi. Böyle kılıbık insanlara sinir olurum. Hadi git karınla oynaş Fetuk. Dipnot, Fetuk, uygunsuz birkaç sözcüğün baş harflerinden oluşan, filtreden türetilmiş, erkekler için ağır hakaret anlamı taşıyan bir sözcük. Enişte, hayır biraderim, Fetük deme bana, dedi. Hayatımı borçluyum ben karıma. İnan çok iyi yürekli, sevimli bir insandır. Beni çok seviyor, üzülmesini istemem. Panayır'da neler olduğunu soracaktır bana. Her şeyi anlatmalıyım kendisine. O kadar sevimli bir kadındır ki. Hadi koş, her şeyini anlat onu. Al, kasketini de al. Hayır dostum, ondan böyle söz etmemelisin. Şunu söyleyeyim sana. Böyle söyleyerek beni üzüyorsun. Çok iyidir benim karım. Hadi bir an önce onun yanına koş öyleyse. Evet biraderim, gidiyorum. Daha fazla kalamadığım için bağışla beni. Kalmak isterdim ama yapamam. Enişte çoktan yaylasına bindiğini, avlu kapısından çıktığını, şimdi önünde bomboş tarlanın olduğunu fark etmeden hala özürler dilemeyi sürdürüyordu. Karısı panayırla ilgili pek bir şey öğrenememiş olsa gerekti ondan. Nozdrev pencerenin önünde ayakta duruyor, uzaklaşan yaylının arkasından bakıyordu. Ne biçim bir adam bu, diyordu. Görüyor musun nasıl kaçtı? Yandaki atı harikadır. Uzun zamandır kapmayı düşünüyorum onu ondan. Ama bu adamla anlaşmak kolay değil. Bir fetük, tam bir fetüktür. Sonra odaya geçtiler. Porfiri mumları getirdi. Çiçikov, ev sahibinin elinde nereden çıktığını anlayamadığı bir iskambil kağıdı paketini fark etti. Nozdrev paketi avucunda iki yanından parmaklarıyla tutup bükerken paket patladı ve bir kağıt dışarı fırladı. Ne dersin dostum, dedi. Zaman geçirmek için oynayalım mı? Kasayı üç yüz rubleyle açıyorum.
Ama Çiçikov onun bu dediğini duymamış, neden söz ettiğini anlamamış gibi yaptı. Birden hatırlamış gibi, "Ah, unutmadan söyleyeyim," dedi. "Bir ricam olacaktı senden." Nedir? Önce reddetmeyeceğine söz ver. İstediğin nedir? Hayır, önce söz vermelisin. Tamam. Şeref sözü mü? Şeref sözü. Ricam şu. Henüz kayıttan düşülmemiş, ölü çok köle köylün olsa gerek. Evet, niçin sordun? Onları benim üzerime geçir. Neden istiyorsun bunu? E işte öyle istiyorum. Ama neden? Gerekiyordu ondan. Beni ilgilendiren bir şey bu. Anlayacağın öyle olması gerekiyor. Sanırım bir işler çevireceksin. Söyle hadi, nedir? Ne iş çevirebilirim? Böylesine boş bir şey ne iş çevirmeye yarar? Öyleyse ne yapacaksın onları? Öf, ne meraklısın. En ufak şeyi öğrenmek, üstelik ayrıntılarıyla öğrenmek istiyorsun. Peki sen niçin anlatmak istemiyorsun? Öğrenip de ne yapacaksın? Canım öyle istiyor işte. Öyleyse ben de sen söyleyene kadar istediğini yapmayacağım. Sana bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlığa sığmaz senin bu yaptığın. Önce söz verdin, sonra yan çiziyorsun. Nasıl istersen. Söylemediğin sürece dediğini yapmayacağım. Çiçikov bir dakika ne söylesem ona diye düşündükten sonra ölü kölelerin ona toplum içinde kendine ağırlıklı bir yer edinmesi için gerekli olduğunu, çünkü geniş toprakları olmadığını, köleleri olacağı için kendisini toprak sahibi sanacaklarını söyledi. Onun sözünü bitirmesine izin vermeden kesti Nozdrev. Yalan söylüyorsun, yalan söylüyorsun. Açıkça yalan söylüyorsun dostum. Bunu pek iyi uyduramadığının Çiçikov da farkındaydı. Ayrıca uydurduğu neden de oldukça zayıftı. Kendini toparladıktan sonra neyse açıklayacağım diye başladı. Ama kimseye söylemeyeceksin. Evlenmeye karar verdim. Ama şunu bilmeni isterim ki evlenmeyi düşündüğüm kızın anne babası şana, şöhrete çok düşkün insanlar. Elden ne gelir? Evlenmemizi bir türlü onaylamıyorlar. Kızımızla evlenecek kişinin en az üç yüz kölesi olmalı diyorlar. Oysa benim yüz elli kölem bile yok. Nozdrev yine bağırarak karşılık verdi. Yalan söylüyorsun. Evet, yalan söylüyorsun. Çiçikov küçük parmağın ucunda küçük bir bölümü baş parmağıyla göstererek şu kadarcık yalan yok söylediğimde dedi. Ortaya başımı koyarım, yalan söylüyorsun. Artık ayıp oluyor ama. Yalan söyleyecek adama benziyor muyum yani? Neden ille de yalan söyleyeyim?
Biliyorum ben seni, büyük bir dalaverecisin. İzin ver bir dost olarak söyleyeyim bunu sana. Senin amirin olsaydım bulduğum ilk ağaca asardım seni.